360 ekranlarından merhabalar. Gününüz aydın, neşeli, bereketli olsun efendim. Yeliz bu ne halin, gene ne yapıyorsun sen dediğinizi duyar gibiyim. Yine sizin için çok eğlenceli, çok da aynı zamanda bilgili bir bölüm hazırladım. Nasıl bilgili? Bütün gelinler ekran başına, gelin adayları ekran başına, evlenmek isteyenler ekran başına, kayınvalideler ekran başına. Çünkü hem yazın hem de özellikle şimdi sonbahar geliyor. Sonbahar gelinleri için gelinlik modelleri hazırladık. Arkadaşım geldi, Bahar Gökçen. Onunla çok güzel bez bebekler yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Yani o yapmıştı daha doğrusu. Ben yanında yardım etmiştim. Bu çiçekler, bu gelin taçları nasıl oluyor? Burada böyle canlı canlı sizin için yapacak. Ama önce size hani söyledim ya bu sonbahar gelinleri, gelinlik modelleri nasılmış? Sizin için gittim, denedim. Buyurun. Sizi ben nereye getirdim acaba? Şöyle bir... <laughs> Görüyor musunuz? Her genç kızın rüyasıdır yani, hep söyleriz. O gün, düğün günü çok güzel gelin olmak ki bütün gelinler güzeldir bence. Ama tabii ayrıca özeniriz. Şimdi yaz geldi. Bakalım gelinlik modelleri nasılmış? Hatta yaz geldi de geçiyor ama ben sizin için bugün sonbahar gelinleri için gelinlik modelleri bakacağım. Yine benim güzel arkadaşım Yelda burada manken gibi karşımda.
Aynen, o senin güzelliğin, hoş geldin tekrar.
Nasılsın? Hoş bulduk.
Ne güzel seni burada tekrar görmek, çok seviniyoruz.
12 burçtan sonra.
Sık sık gelin. Aynen, ne kadar zevkli. Ben dönüp dönüp seyrediyorum onu. Herkese de seyrettiriyorum. Çok da beğenildi. Çok eğlenceli ve zevkli oldu bence. İnşallah bugünkü de o şekilde geçecek.
İnşallah. Şimdi yaz gelinleri geçti artık diyelim. Çünkü artık Ağustos'tayız, değil mi?
Yani biraz daha havalar çok sıcak devam ediyor.
Geçti gibi.
Bence bu biraz daha Ekim'e, Kasım'a kadar da devam edebilir. Ama tabii ki birazcık hava koşulları da değişecek. Gelinlik seçimlerini de etkileyeceğini düşünüyorum. Onların üzerine biraz detaylı konuşuruz seninle.
Şöyle öyle güzel gelinlikler var ki burada. İnanılmaz bir yer. Bir de modeller çok farklı diğer yerlere göre. Bakıyorum da hani böyle klasik gelinlikler değil de aslında yine basit, sade ama farklı modeller.
Gelinlik konusu olduğu zaman gerçekten hayaller sonsuz. İnsanların, müşterilerimizin istekleri, gelin adaylarının